Arkadaşlar merhaba. Excel dersimizde devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde Microsoft Excel'i başlatma yollarından bahsetmiştik. Birkaç tane e, alternatif yol paylaşmıştım sizlerle. E, umarım bir önceki dersimiz <clears throat> faydalı olur. Bu arada e, biraz rahatsızım arkadaşlar. E, kusura bakmayın. Eğer şimdiden e, bir kusurumuz olursa lütfen bağışlayın. E, videoların devamı gelsin istedim. Arkadaşlar bugün e, ne yapacağız? Bugün bir tavsiye niteliğinde size e, <clears throat> bir ayar göstereceğim.
Kitap kitap bir Excel. Say.
E, ben kullanıyorum. E, sizlerin de işine yarayacağını düşünüyorum açıkçası. Dolayısıyla tavsiye niteliğinde bir e, video olacak. Bir erişilebilirlik e, geri bildirim ayarımız var. Bu tüm Office genelini etkiliyor. E, yani burada yaptığınız zaman e, diğer programlarda etkiliyordu yanlış hatırlamıyorsam. E, bu ne <clears throat> avantaj sağlıyor bize? E, çeşitli durumlarda bize sesli veya görsel e, geri bildirimde bulunuyor. Örneğin dosyamızı kaydetmek için kontrol S e, yapıyorduk biliyorsunuz Word'de. E, Excel'de de yapacağız. E, kontrol S yaptığımız zaman erişilebilirlik e, sesleri aktif olmadığında herhangi bir şey e, söylemiyordu. Dosyamızı eğer daha önce kaydetmişsek, ilk defa kaydediyorsak e, kaydet diyalog penceresi gelecektir elbette. E, ancak dosyada güncelleme işlemi yaptıktan sonra kontrol S yaptığımızda herhangi bir e, tepkime olmayacaktır. Ancak bu erişilebilirlik seslerini açtığımız zaman e, kontrol S'ye bastığımızda en basitinden böyle bir dınk diye bir ses geliyor ve o zaman anlıyoruz ki dosyamız kaydoluyor. kontrol S tuşuna basabilmişim demek anlamına geliyor. Ben kullanıyorum. E, <clears throat> faydalı bir e, özellik. Bunu sizlerle şimdi paylaşacağım arkadaşlar. Evet, şimdi e, seçenekler penceremize gidelim. Seçenekler penceremize gitmek için önce dosya menüsüne gitmemiz lazım. Kısa yol tuşumuz Alt D, Denizli'nin D'siydi. Basalım.
Üst şerit. Ribbon. Giriş.
Yalnız e, şurada şöyle bir şey söyleyeceğim.
Menüler.
E, Alt D kombinasyonuna bastığım zaman e, N V D A programında direkt e, çalışıyor. Ancak JAWS programında nedense e, burada bir sıkıntı var. E, bir kısa yol çakışması mı var artık bilemiyorum. E, burada bir problem yaşadık. Onun için Önce Insert üçe basıyorum. JAWS'a özgü bir kısa yol.
Sonraki tuşu yok say.
Yok sayıyorum. Şimdi Alt D'ye basıyorum.
Menü. Giriş. Alt ile birlikte.
Evet.
Yeni.
Dosyaya bu şekilde gelmiş olduk.
Giriş. Geri. Seçenekler.
Evet. Seçeneklere basıyoruz arkadaşlar.
Boşluk. Kategoriler.
Burada <clears throat> aşağıya ee, bir listemiz var.
Genel. Formüller. Excel seçenekleri.
Bakın.
Genel. on iki içinde bir. bir. X.
Bakın.
Kategoriler liste kutusu. Ek.
Evet, bir liste kutumuz, kutumuz var. List box'ımız. Burada E'ye basarak erişim kolaylığı menüsüne geldikten sonra bir, tık, bir kere tab'a basabiliriz.
Erişim kolaylığı. Erişim kolaylığı. Belgenizi diğer kullanıcılar için erişilebilir hale getirin. Belgenizi diğer kullanıcılar için erişilebilir hale getirin. Çalışırken erişilebilirlik denetleyicisini açık tut onay kutusu işaretli değil. Geri bildirim seçenekleri.
Evet.
Geri bildirim seçenekleri.
Bakın.
Sesle geri bildirim sağla onay kutusu işaretli. Alt artı yumuşak G.
Bakın burada geri bildirim seçeneklerinde sesle geri bildirim sağla diye bir e, tikimiz var. Ben şimdi bunu kaldırayım.
İşaretli değil.
Bakın ben size
Excel seçenek. Excel seçenek. Erişim kolaylığı. Excel seçenek. Excel seçenek. Excel seçenek. Tamam düğmesi.
şimdi göstereceğim.
Kitap bir. Boşluk. Boşluk. Menü.
Şunu hemen bir hızlıca kaydediyorum.
Fark. Dosya. Geçmiş. Farklı kaydet.
Bir saniye.
Bu. Daha sonra. Dernek kılavuz. Masaüstü kılavuz. iki iki. Farklı. Boşluk. Deneme X L S X.
Bakın.
Excel.
Şimdi kaydederken herhangi bir şekilde bana uyarı vermedi.
Boşluk. Boşluk.
Bakın. Sesli geri bildirim almadım. Çünkü kapalı seçenek. Varsayılan olarak zaten kapalı geliyor Office'i ilk yüklediğimizde. Kontrol S'ye basıyorum. Bastım.
Karakterler.
Şöyle açayım karakterleri.
Kontrol S.
Bakın herhangi bir tepki vermedi.
Kontrol S. Kontrol S. Kontrol S.
Bakın.
Kontrol S.
Herhangi bir tepki vermiyor.
Söz karakterler ve sözcük hiçbiri.
Şimdi tekrar gidelim.
Sonraki tuşu yok say. Menü. Seçenekler.
Seçenekler.
Boş. Kategoriler liste kutusu Excel.
Erişim kolaylığı.
Geri bildirim seçenekleri. Geri bildirim seçenek.
<clears throat> Geri bildirim.
İşaretli.
Sesli geri bildirimi işaretledim. Tab'a basıyorum.
Geri bildirim seçenekleri. Ses düzeni açılı kutu. Modern.
Bakın ses düzeni modern,
Excel seçenekleri iletişim. Klasik. Modern. Klasik.
klasik şeklinde iki tane seçeneğimiz var. Ben klasikle başlayayım.
Modern. Klasik. Deneme X L S X. Geri bildirim seçenekleri. Animasyonla geri bildirim sağla onay kutusu işaretli.
Bu animasyonla geri bildirim sağla, e, bu sesin yanında bir de animasyon gösteriyor.
Alt.
Bu işaretli olmasa da olur.
İşaretli değil. Uygulama görüntüleme seçenekleri. Uygulama görüntüleme seçenekleri. Ekran ipucu stili açık. Uygulama, uygulama, belge, gö, Excel seç, Excel seç, Excel seç, tamam düğmesi.
Evet. Şimdi tamam dedik ve ayarları kaydettik.
Deneme X L S X.
Şimdi biraz önce kontrol S'ye bastığım zaman e, herhangi bir tepki vermiyordu. Şimdi tekrar basıyorum. Bakın hata vermedi. Bakın.
Boşluk, boşluk, A bir.
Hala Excel'deyim. Bakın. Bu şekilde bana geri bildirim sağlıyor. Yani kontrol S'ye bastığımı bana ifade ediyor. Şimdi tekrar
Sanal şerit, menüler kapatıldı. Dosya, dosya, geri bildirim. Seçenekler.
seçeneklere geliyorum. Erişim kolaylığında burada ses düzeninden bu sefer de moderni seçiyorum.
Kategoriler, geri bildirim, geri bildirim seçenekleri. Ses düzeni açılı kutu. Excel, modern. Deneme X L S X. Geri bildirim seçen, Excel seçenekleri iletişim kutusu. Liste kutusu, liste kutusu. Modern düğmesi seçildi. Deneme, geri, uy, uygulama görüntü on iki. Excel seçenekleri, tamam düğmesi.
Evet, tamam diyorum.
Deneme X L S.
Şimdi basıyorum. Bakın modernde de böyle bir geri bildirim ee, ses tonu bize geliyor. Kullanışlı bir özellik arkadaşlar. Artık aktif edip etmemek, kullanıp kullanmamak size kalmış.
Ben de açık bir şekilde duruyor. Ee, ben çünkü faydalanıyorum. Çünkü bazen Kontrol S'ye basıyorum mesela hızlı yazarken. Ee, işte bastım mı basmadım mı hikayesinden e, dolayı ben bu özelliği kullanıyorum. Çok da seviyorum. Faydalı olmasını umuyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.